Haftanın dördüncü dokunulmazlık oyunu salı akşamı ekranlara gelecek. Fragman yetişemediği için yayınlanmadı. Yarın öğlen saatlerinde Survivor Panorama programında yayınlanacak. Dördüncü dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanacak? Uzun zamandır kaybedip ilk galibiyeti dün olan mavi takım mı? Yoksa hırsıyla yanıp tutuşan kırmızı takım mı? Kırmızı takımda Yunus Emre'nin yazılması ile takım iyiden iyiye karıştı. Çünkü Aleyna taraf değiştirdi. Aleyna ödül oyununda İngiltere'de bir telefon bulmuş ve annesini aramış. Yunus Emre'den bir kez daha uzak durması gerektiğini annesinden duymuş. O yüzden de Aleyna taraf değiştirdi. Mavi takım ise ilk galibiyetini aldığı için yeniden bir takım olmaya ve bu dördüncü dokunulmazlık oyununu kazanmaya çalışacak. Dördüncü dokunulmazlık oyununda yine zorlu bir mücadelenin ardından kazanan taraf mavi takım olacak. Kırmızı takım yeniden bir aday belirlemek zorunda kalacak. Peki bu aday kim olacak? Özgür mü, Sercan mı? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin.